Hepinize merhaba arkadaşlar. Fonksiyonel analize girişte metrik uzaylarda soru çözümlerimize 7. soruyla devam ediyoruz. P, 1 ve sonsuz arasında ikisine de eşit olabilir için bir LP uzayı tanımlanıyor. Bu LP uzayı X yani xn dizilerinden oluşuyor. Xn üzeri P mutlak içerisinde tabii ki. Bunun n birden sonsuza kadar toplamı sıfırdan küçük. Ne demek oluyor? Yani yakınsak dizilerden oluşan bir uzay. LP uzayı. Bu uzaydan aldığım iki tane dizi olan X ve Y için burada bir fonksiyon tanımlamış. Bu fonksiyonun metrik olup olmadığını göstereceğiz LP'de. Şimdi bakalım, klasik metrik olma sorularını çözdük bir sürü bolca. Bu belki dördüncü veya beşinci, beşinci olması lazım büyük ihtimal. Olabilir. Bakalım. Birinci şart neydi arkadaşlar? Pozitif tanımlılık. LP'den alacağım her x ve y için ben x ve y'yi metriğin içerisine koyduğumda sıfırdan büyük eşit olması lazımdı. Pozitif tanımlılık bu demekti. Yazalım. Her x eşittir xn, y eşittir yn elemanıdır. LP için dx y büyük eşittir 0 mı olmalı? Bu yüzden soru işareti koyuyorum. Şimdi bunu inceliyorum, bakıyorum. <clears throat> Bir kere benim toplam sembolü içerisinde topladığım şey ne? Xn eksi y'nin, yani bu farkın mutlak değerinin bir kuvveti. Bunun kendisi her n doğal sayısı için sıfırdan büyük eşittir zaten mutlak değerden dolayı. Dolayısıyla ben burada yani başına toplam sembolü getirmem bir şey değiştiriyor mu arkadaşlar? Yani pozitiflik konusunda. Değiştirmiyor. Neden? Çünkü hani ben burada zaten okey x1 eksi y1 bunun p'nci kuvveti artı x2 eksi y2'nin p'nci kuvveti bla bla böyle sonsuza kadar topluyorum bunları. Ama zaten her biri, her bir terim A, B, C, D bunların hepsi sıfırdan büyük eşit olduğu için sonuç da zaten otomatikman sıfırdan büyük eşit oluyor. Bunun sıfırdan büyük eşit olduğunu bilmem. Şu <clears throat> biraz daha renk kullanayım. Buranın sağlandığını bilmem bana otomatikman zaten burayı veriyor. Pozitif tanımlı olan şeylerin toplamı da pozitif tanımlı olur demeye çalışıyorum yani. İkinci olarak, ikinci şart.
Dxy eşittir 0 ise x ve y birbirine eşit olmalı. Şöyle soru işareti eşitlik üzerinde. Kontrol edelim hemen bakalım hızlıca. Metriğimizi alıp bunu sıfıra eşitleyelim. Dxy eşittir n birden sonsuza mutlak içerisinde xn eksi yn bunun p'ninci kuvveti ve bütün ifadenin toplamın da 1 bölü p'ninci kuvveti. Bu sıfıra eşitmiş. Şimdi içeride bir ne var? Skaler bir sayı var yani. Skaler bir sayının 1 bölü p'ninci kuvveti sıfırmış. O zaman içerideki sayı nedir? Bu toplamın sonucu nedir? Bu da sıfırdır mantıken. Devam ettirelim. Şöyle yazalım. Toplam n birden sonsuza kadar xn eksi yn mutlak içerisinde p'ninci kuvveti bu sıfır. <clears throat> Şimdi 0 yerine 0'ın p'ninci kuvveti de yazabiliriz. O zaman ne değişir? Her n doğal sayısı için biz artık ne söyleyebiliriz arkadaşlar? 0 küçük eşittir xn eksi yn üzeri p küçük eşittir. Bunun toplamı. Bunu söyleyemez miyiz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Neden? Çünkü burada p'nin zaten biz aralığını biliyoruz. Birden büyük eşit olduğunu biliyoruz sonsuza kadar. Yani pozitif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla mutlağa bir değişik bir durum yok. Yani her türlü, gerçi p negatif olsa da zaten bu 1 bölü bla bla bir ifade olur. Aşağısı yine sıfırdan büyük eşit olacağı için mutlak değerden dolayı yine sıfırdan büyük olur. O zaten sağlanır. Ama p'nin birden büyük eşit olması durumu burada da geçerli oluyor. Bu tarafı da kurtarıyor yani aynı zamanda. Şimdi zaten demek istediğim şey p'nin burada bulunduğu pozisyondan dolayı çok da önemli olmaması aslında. Çünkü mutlak değer olduğundan burası zaten otomatikman sıfırdan büyük eşit. Bir de burada tek bir terim varken burada bütün terimlerin toplamı var. Mantıken toplamdan da küçük eşittir yani bu ifade. O zaman şimdi ben neyi sıfır eşitliyordum? Metriğin kendisini sıfır eşitliyordum. Şöyle fosforlu kalemle yapsam daha güzel olur. Bunu sıfır eşitliyordum. Bu da zaten metriğin kendisi değil mi bir bakıma? Neden bir bakıma diyorum? Çünkü metriğin kendisinde dışarıda bir 1 bölü p de var arkadaşlar. 1 bölü p'den küçük eşit, büyük eşit olup olmayacağını söyleyemeyebilirim. Bunu şu an ekranda yazan ifadenin doğruluğu kesin değil. Böyle bir şey söyleyemem belki. Duruma göre değişir. P'nin ne olduğunu, x'in yerine ne olduğuna göre değişir. Benim kesin olarak söyleyebileceğim şey burada 1 bölü p yokkenki hali. Bundan eminim. Yani A'nın kendisi A'nın birden sonsuza kadar her neyse işte toplamından küçük eşit olduğuna eminim. Ama ben burada gidip bunun bir K'nıncı kuvvetini alırsam bununla ilgili kesin bir yorum yapamam. O yüzden burası direkt metriğin aynısı değil. Metriğin şu ifadeye benzetilmiş hali. O yüzden başında 1 bölü p kuvveti yok. Ama ben neyi biliyorum? Zaten 1 bölü p'ninci kuvveti sıfırsa kendisi de içerisi de sıfırdır. Bu hali de sıfırdır.
O zaman şöyle farklı renkle boyayayım. Buradaki ifade 0 ile 0 arasında. O zaman kendisine, kendisi de 0. Devam ettirelim. Xn eksi yn üzeri p eşittir 0. Her n doğal sayısı için. O zaman xn eksi yn mutlak içerisinde 0. Her n doğal sayısı için. O zaman xn eksi yn eşittir 0. Her n doğal sayısı için. O zaman xn eşittir yn her n doğal sayısı için. Yani bu da ne demek kısaca? X eşittir y demek. Biz de zaten neyi istiyorduk? Bunu göstermeyi istiyorduk. Bunu da sağlamış olduk yani. İkinci şart. Şimdi üçüncü şart simetri özelliğiydi. Artık ezberledik ve bir bakıma bıktık bu soruları çözmekten. <laughs> Bütün garezimi de gösteriyorum. Ama tabii ki ne kadar çok çözersek, çünkü yani metrikler, o kadar fazla metrik var ki genelde kitaplara, kaynaklara baktığımızda sürekli hani standart metrik olarak bunu alıyoruz. Ama metriğin ne olduğunu, metrik uzayının ne olduğunu daha iyi anlamak için <clears throat> böyle daha değişik metrik, daha değişik fonksiyonların da metrik olabileceğini göstermek lazım o yüzden. Bıkmak falan işin şakası tabii ki. Ne kadar çok çözersek o kadar iyi olur bizim için. Şimdi üçüncü olarak simetri özelliği. Dxy eşittir dyx olmalı arkadaşlar. Yine bilmiyorum bunun doğru olup olmadığını. O yüzden soru işareti koyuyorum. Şimdi gösterelim bakalım. Mutlak var. Sizce ne yapabiliriz? Tabii ki eksi parantezini alacağız. Yani şaşırdık mı? Asla şaşırmadık. Bütün metriklerimizde hepsinde mutlak değer vardı. Hepsinde simetrik olduğunu gösterme adımında ne yaptık? Hepsinde eksi parantezini alıp eksiyi mutlak ile yok ettik. Ve burada da once again aynısını yapacağız. Eşittir 1 p'ninci kuvveti 1 bölü p. Şimdi mutlak içerisinde oynama yapıyoruz tabii ki. Mutlak zaten sıfırdan büyük eşit olacağı için içerisi ne olursa olsun. Sonuçta bir değişiklik var mı? Yani buradaki eşitliği koyabilir miyim? Koyabilirim gönül rahatlığıyla. P 1 bölü B P'ninci kuvveti. Buradan eksi 1'i tabii ki dışarı atıyorum. Mutlağı ile beraber. Buranın 1 olduğunu biliyorum. Ne kaldı elimde? N1'den sonsuza yn eksi xn bunun p'ninci kuvveti. Bütün ifadenin de 1 bölü p'ninci kuvveti. Evet. Bu da neye eşit olacak arkadaşlar? D, y x eşit olacak. Ben en sonunda sonuç olarak neyi göstermiş oldum? D, x, y'nin d, y, x'e eşit olduğunu göstermiş oldum. Silebilirsem. Hı.
Hop, buradan buraya geldim. Evet, son şart ve bize en şey yapacak şart. Uğraştıracak değil, bu soru için uğraştırmayacak ama bu soruda uğraştırmaması için çok daha zorlu yollardan <laughs> geçilmesi gerekecek. Onu da başka bir videoda söyleyeceğim, anlatacağım. Üçgen eşitsizliği. Şimdi biz üçgen eşitsizliğini gösterirken diyoruz işte A artı B'nin toplamının mutlak değeri küçük eşittir A'nın mutlak değeri artı B'nin mutlak değeri, hop bla bla geçtik gittik. Bir şey ekleyip çıkartıyoruz falan filan denge bozulmasın diye, okey, ama orada biz bunu tek boyutlu sayılar için yapıyoruz, fonksiyonlar için yapıyoruz. Mesela x için yapıyoruz orada. Ama bizim öyle bir x'imiz olsun ki mesela r üzeri n'de alalım. X dediğin şey x1, x2, x3, x n'e kadar giden koordinatlar oluyor. Böyle şeylerde üçgen eşitsizliğini göstermek için özellikle toplam sembollü ya da integralli kısımlarda Hölder eşitsizliğini kullanmamız lazım. Hölder eşitsizliğinden Minkowski eşitsizliği gelecek. İkisinin de ispatını bundan sonraki iki videoda göreceksiniz arkadaşlar. Biz de burada şimdi üçgen eşitsizliğini gösterebilmek için Hölder eşitsizliğini kullanacağız. Bakalım şimdi x, xn, y, yn ve z, zn dizilerimi alıyorum ben LP'den. Üçgen eşitsizliği için neydi? Her zaman tabii ki 3 tane alıyorduk minimum. Dxy küçük eşittir dxz artı d z y olmalı diyoruz. Soru işaretini de koyalım şöyle. Başlayalım. Dxz'yi bir yazalım öncelikle. Xn eksi yn üzeri p n birden sonsuza kadar 1 bölü p'ninci kuvveti. Mutlak içerisinde yine bir ekleme çıkarma yapalım. Zn'i ekleyelim, bir de çıkartalım. Eksi Zn artı Zn eksi Yn. Bunun p'ninci kuvveti. Soru işareti değil, sonsuzluk. Sonsuz. 1 bölü p. Şimdi burada şöyle ki eğer etraftaki şu şeylerin hiçbiri olmasaydı ben çok rahat bunun küçük eşittir xn eksi zn artı zn eksi yn olduğunu söylerdim ve konuyu kapatırdım. Soruyu burada bitirirdim. Ama bunu söyleyebilmek için şöyle hepsini geri alacağım şimdi mecbur. Sembollerim gittiği için. Bunun da aynı şekilde şu formatta küçük eşit olacağını söyleyebilmek için işte burada Minkowski eşitsizliği devreye girecek. Şimdi bunu bir diğer sayfaya yeniden yazayım. Şöyle diyeyim. Minkowski'den dolayı N eşittir 1 xn eksi zn artı zn eksi yn üzeri p üzeri 1 bölü p küçük eşittir toplam sonsuza kadar n eşittir 1 xn eksi zn üzeri p üzeri 1 bölü p artı toplam yine n birden sonsuza kadar zn eksi yn ve kuvvetleri. Şimdi bunu söyleyebilmek için, böyle bir ifade kullanabilmek için ne dedik az önce? Hani etraftaki bütün bu semboller, kuvvetler bla bla olmaz. Sadece mutlak değer ve dizilerimizle kalsak o zaman tabii ki bunu söyleyebiliriz. Normal bildiğimiz üçgen eşitsizliğinden ama şimdi burada hem toplam sembolü var, hem kuvvetlerin toplamı var. Bir de bütün toplamın da bir P'nci dereceden kökünü alıyoruz. Dolayısıyla böyle bir şey söyleyebilmek için burada mutlaktaki toplam sembol toplama işlemini, şuradaki toplama işlemini ayırabilmek için böyle Minkowski eşitsizliğini kullanıyoruz. O bu işe yarıyor. Eğer burada çarpma işlemi olsaydı şöyle şu şekilde, o zaman Hölder eşitsizliğini kullanacaktık. İkisini de anlatacağım dediğim gibi ispatlarıyla. Şimdilik Minkowski sayesinde bunu da söyleyebiliyoruz. Bu da bizim üçgen eşitsizliğimiz oluyor yani. Kısaca dördüncü şartı da sağlıyor. Şöyle dxz, pardon dxy küçük eşittir dxz artı dzy'yi göstermiş olduk burada. Bu bu, bu bu, bu da bu. O zaman buraya da bir tik atalım tabii ki. Sonuç olarak ne yazacağız? O halde D bir metriktir. LP D bir metrik uzaydır. Evet arkadaşlar, sormak istediğiniz, anlamadığınız herhangi bir kısım olduysa, eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa hepsini yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer bütün fonksiyonel analiz videolarıma da şu an ekranda çıkmış olan oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler arkadaşlar.